Yurttaşlar, usul üzerine tartışıyoruz. Sadece usulsüz değil, kanunsuz bir işlem yapılıyor. Anayasaya aykırı bir işlem yapılıyor. Anayasayı ayaklar altına alan bir darbe girişiminin tamamlanmasını izliyoruz. Aylardır anlatıyoruz. Okuma yazma bilen her yurttaş anayasanın ayaklar altına alındığını okuyabilir, anlayabilir, kavrayabilir. Bence siz de kavruyorsunuz. Bugün şu anda itiraz ettiğimiz şudur. Anayasa Mahkemesi kararlarını tanımayalım. Anayasayı tanımayalım diyen bir Yargıtay kararının meclis divanından okutulması, meclis divanının anayasayı tanımayalım kararını tutanaklara geçirmesini reddediyoruz. Eğer meclis divanı anayasayı tanımazsa burada meclis başkanlığı yoktur. Bu karar meclis tutanaklarına girdiğinde sizin milletvekilliğiniz sorgulanır. Cumhurbaşkanı sorgulanır, bakanlar sorgulanır. Her şey sorgulanır hale gelir. Bir tek soru sormak istiyorum. Aklı çalışan tüm yurttaşlarımıza, vicdanı olan her yurttaşımıza soruyorum. Şimdi karar okunacak, Can Atalay'ın milletvekilliği düşürülecek. Yani Can Atalay milletvekiliymiş değil mi? E milletvekili ise dokuz aydır nasıl hapiste tutuyorsunuz ya? Milletvekili ise niye hapiste? Milletvekili değilse neyi düşüreceksiniz? Değerli arkadaşlar, akıl dışı, vicdan dışı, hukuk dışı bir girişim. Bakın, Can Atalay benim mücadele arkadaşım. Gezi'de de beraberdik. Bütün duruşmalarını izledim. Bir gün bile yapmadım, etmedim demedi. Yaptığı her şeyden, bu halk adına, halkla beraber yaptığı her şeyden, her yerde onur duyduğunu, gurur duyduğunu söyledi. Yurttaş için yaptığını söyledi. Niye? Biz yaptığımızı savunuruz. Söylediğimizi yaparız. Şimdi bugün burada bir karar okunacak. Meclis başkanı yok. Aylar, biz şimdi usul tartışıyoruz. Eğer siz bu usule uygundur diyorsanız Numan Kurtulmuş usulsüzlük yapıyor aylardır. Eğer burada usule uygun bir şey yapılıyorsa Numan Kurtulmuş'u ne yapacağız? Ama açık konuşacağım, kusura bakmayın. Numan Kurtulmuş okumuyor. Okunduğu gün ülkede bulunmuyor. Celal Adan okumuyor. Sırrı Süreyya Önder okumuyor. Gülizar Hanım okumuyor. Bekir Bozdağ okuyor. Bu da tarihin bize bir ironisidir. Hak ediyor okumayı çünkü. O hak ediyor okumayı. Kimsenin, kimsenin açıkça ben çıktım. Bu kararı, ben bu kararı okuyacağım meclis kürsüsünde. Okutacağım diyemediği bir şeyi meclisin açılışına üç dakika kala, beş dakika kala danışma kurulunu
Sayın Baş, lütfen tamamlayın.
Danışma kurulunu topluyorlar. Apar topar kapkaçla, yaptığını savunamayacak bir korkaklıkla bunu meclise getirelim, hemen geçirelim diyor. Kim diyor? Arkadaşlar hepimiz birbirimizi tanıyoruz. Bir kural vardır. Bazen suçlu olduğunu bildiklerinizi mafyada böyle yaparlar. Bazen suçlu olduklarını bildiklerini yanlarında tutarlar ve en pis işleri onlara yaptırırlar. Türkiye'de adaleti katleden Bekir Bozdağ yaptırırsın bunu ancak. Başkası çıkıp şunu savunamaz. Ama yapın, yapın, yapın. Vallahi yapın. Bakın ben Can diyorum. Resmi adı Şerafettin Can Atalay'dır. Amcası Şerafettin Atalay'ın adını taşır. Amcası bin dokuz yüz altmışlı yıllarda Türkiye İşçi Partisi Amasya İl Başkanı iken katledilmiştir. Ve ne mutlu bize ki öldürseniz de, vekilliğimizi düşürseniz de size asla boyun eğmeyeceğiz. Hatay halkı size asla boyun eğmeyecek. Elinizden geleni ardınıza koymayın.